İyi günler. Ben Doktor Yılmaz Bay, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı. Sevgili anneler ve babalar, bugün sizlerle çocukların en sık gözüken problemlerinden birisi olan öksürük konusunu konuşmak istiyorum. Öncelikle şunu bilmelisiniz ki, vücuda mikrop girdiğinde vücutta özellikle solunum yollarından, burundan, ağızdan giren mikroplar solunum yollarında çoğalır ve ilerlerlerken vücut bu mikropları solunum yollarından atmak ister. İşte bunun için bir takım hücreler salgılar, savunma hücreleri, bu savunma hücreleriyle, vücuttaki savunma hücreleriyle vücuda giren mikroplar savaşırlar solunum yollarında. Bu savaşı sonunda vücudun savunma hücreleri kazanır. Ancak savunma hücrelerinden de mikroplardan da ölenlerin oradan temizlenmesi lazım. İşte öksürük bu temizleme görevini yerine getirir. Yani vücudun korunma reaksiyonudur, vücudun bir çeşit süpürgesidir. Eğer çocuğunuzun neşesi ve canlılığı yerindeyse, annesini emiyor ise, mamasını yiyor ise, ek gıdaları yiyor ise, aktif, hareketli, canlı ise öksürüğünün hiçbir önemi yoktur. Öksürükle kendini temizliyor demektir. Böyle durumlarda bizim yapacağımız iş çocuğun aldığı sıvı miktarını artırmaktır. Öncelikle anne sütü alıyorsa anne sütünü daha sık aralarla verelim. Ek gıdalarını daha az miktarlarda ama daha sık aralarla verelim. Su ve sulu gıdalarını artıralım. Özellikle ufak çocuklarda rezene çayı, papatya çayı, ıhlamur çayı gibi bitki çaylarını artıralım. Aldığı su miktarını artıralım. Daha büyük çocuklarda öksürük için özellikle bir yaşın üzerinde bal, ballı limonatalar, ballı limonlar, yine ekmeğin üzerine bal sürme, yine bizim kültürümüzde çok olan turpun içerisine bal koyup akıtıp suyunu verme gibi yöntemler öksürükte kullanılabilir. Yine Anadolu tıbbında en çok kullanılan yöntemlerden birisi çocuğumuza işte et suyuna, tavuk suyuna yapılan un çorbaları, şehriye çorbaları, pirinç çorbaları gibi çorbalar. Yine Anadolu'nun en önemli ilacı gibi olan bir besini vardır. Bu da tarhana çorbası. Tarhana çorbasını da öksürükte rahatlıkla kullanabiliriz. Yine patatesli, havuçlu, bal kabaklı, maydanozlu, soğanlı, sarımsaklı çorbalarımız öksürük için çok iyidir. Bunlar hem çocuk için çok besleyicidir hem de sıvı miktarını artıran gıdalardır ve bunları ben çocuklarda öksürük için öneriyorum.
Bazen öksürük çocuğu çok rahatsız eder, balgam çıkartmakta çok zorlanır, uykular da bölünmüştür. Böyle durumlarda doktorunuzun önerileri doğrultusunda kısa süreli solunum yollarındaki salgıları yumuşatıcı bazı ilaçlardan yararlanılabilir. Hatta bazen uykuyu bölen, çocuğu çok huzursuz eden, hiç durmadan aralıksız olan öksürüklerde yine doktor kontrolünde kısa süreli 2-3 gün gibi kısa süreli öksürük kesiciler de kullanılabilir. Çocuklar bu öksürük nöbetleri sırasında ya da hastalıklarında biraz iştahsız olurlar. Bunları asla dert etmeyin. Hastalıklarda normal yediğinin 3'te birini, 4'te birini yer çocuklar. Bu yemediğinin yerine sonradan fazladan yiyerek onu telafi ederler. Ancak bazen çocuğunuz hiç ek gıda almaz. Anneyi emmez. Çok bitkindir, halsizdir. Öksürük çok şiddetlidir. Ve ateş çok yüksektir. Bu çocuklar için önemli olabilir. Hatta bazen burun kanatları yukarı aşağı inip inip kalkar. Hatta bazen nefes alırken göğüs belirgin olarak yukarı aşağı inip inip kalkar. Böyle durumlarda mutlaka en yakın doktora başvurulmalıdır. Öksürük ciddidir. Yine ufak çocuklarda öksürük için serum fizyolojik dediğimiz tuzlu sulu burun damlalarından yararlanabiliriz. Bu burun damlalarını her 4-5 saatte bir 4-5 damla bir burun deliğine, 4-5 damla bir burun deliğine olmak üzere, hatta bazı çocuklarda 8-10 damlaya kadar çıkılabilir bu. Burnuna serum fizyolojik damlatabiliriz. Bazen genellikle bir yaşın altındaki çocuklarda sümkürme ve hapşırma refleksi tam gelişmediği için o damlattıktan 1-2 dakika sonra o serum fizyolojikleri ağızla çekilen burun aspiratörleri vardır. Bir ucu çocuğun burnunda, diğer ucu bizim ağzımızda olacak şekilde kullanılan burun aspiratörleridir. Bununla da çocuğun burnundaki o salgıyı almak gerekebilir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Öksürük olsun ya da olmasın, çocuğunuzun bulunduğu odada, hatta evde kesinlikle sigara içmeyiniz. Sigara çocuğunuz için, öksürük için, her türlü çocuk sağlığı için oldukça zararlıdır. Yine her türlü problemde çocuğunuzun öksürük problemlerinde özellikle aldığı sıvı miktarını artırırsanız salgıları yumuşatarak öksürüğün rahatlamasını sağlarsınız. Yine borusuz gaz sobaları vardır evlerde kullanılan. Bunları da asla tavsiye etmiyoruz. Hastalıktan uzak, keyifli günler diliyorum. Teşekkürler.